Anam. Dondursana.
Bu nereye oğlum?
Selam! Geliyor geliyor geliyor. Selam. Double selam. Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Yıllardır beklenen gün geldi ve çattı. Biliyorsunuz ben burada yayın yapıyorum birader. Video çekiyorum birader. Burada kendimi küvetle betona döküyorum birader. Köpüklüyorum birader. Aa, kendimi bir köpükleme videosu gelsin mi? Aklıma geldi köpüklemişken o yapamamıştık o dönem. Hatırlatın. Bu odayı temizle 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 dediniz. Önceden aşağıdaki odamda ranzalı bir odam vardı. YouTube'a ilk başladığım zamanlar. Eskiler bilir, duygulandım bak. O odam hem kıyafet odamdı, hem giyinme odamdı, hem yatak odamdı, hem iş odamdı. Sonra orayı kıyafet odası yaptık. Buraya geliriz, hem burada çalışır uyuruz diye. Bir süre sonra burada da uyuyamamaya başladım. Burada da yayın mayın yapıyorum, video çekiyorum, takılıyorum ama gel gör ki şu anda odamı görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim, burada şöyle de olaylar var. İşte YouTube plaketimiz. İşte Anadolu takımlarımızın atkıları vardı arkada. Buraya bir Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. Azerbaycan bayrağımız var. Eski Türk devletlerimiz. Hey yavrum hey. Böyle normalde yatak için kullandığımız yer burası ve konfetilerimiz, boks eldivenimiz, yatak malzemelerimiz, bir tişörtümüz, polarımız var. Darbuka çantamız, kıyafetlerim, Arabistan kıyafetim. Amerikan topum. Wow. Numunedir ha bu top. Bilenler bilir. Davulumuz, mavulumuz. Ortalık gördüğünüz üzere çekilecek gibi değil. Çarşı karışık. Şöyle bilgisayar masam. Yayın yaparken kendimden geçtiğim için. Wow. Tesmime bak. Tüm Anadolu takımlarının armaları var. Ortam böyle. Şimdi diyeceksiniz ki Marul, harbiden yaşadığın yerin hakkını aslan yattığı yerden belli olurmuş. Bu ne diyeceksiniz birader diyeceksiniz. Ama ben burayı şimdi öyle bir temizleyeceğim ki, öyle bir temizleyeceğim ki aklınız hayaliniz duracak. Ve ben burayı yalnız temizlemeyeceğim. Siz odayı izlerken ben iki tane arkadaşı getiriyorum. Siz odaya bir bakın.
Şu an annemle babam geliyor. Çok da anlatmayayım. 2-3 kişiden ikisi temizleyecek burayı. Bakalım ortalık karışacak. Zarf hazırlamıştım. 2 tane işçi var, bir tane patron var. CD zarfları. Gene kıydık paraya. Seçiyorsun kardeşim. Arkadan gözüküyor mu? Şöyle bak bakayım. Tamam. Torpil yaparsa yok. İsmail amca bunu seç. Öyle gözün oyalarsan gözün s**erim. Adaletli olacağız. Çağırıyorum. Anne gelin, hazır mısın? Büyük sürpriz var, büyük. Açıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! Allah nağlı hapşırıyor. Lan oğlum bu ne lan? Lan ben buranın bokuna yemin ediyorum bir tane süpürge yaktım lan. Bir de bunu mu yakacağım? Allah! Puh! Seni var ya, kız istemeye gittim bu senin pisliğine vereceğim.
Kaçma mele geç ya. Ne öyle bağırışıyorsun sen?
Pis. Bu ne ya?
Ya çok pis kokuyor. Bu ne hakikat ya? Vallahi da bak billahi bura köpek taksan durmaz. Hastalık olur oğlum bunun adam ya.
Ben diyorum ben buranın bokuna. Süpürge yanmadım İsmail.
Öf yanlı adam meşisi atıyor. Motoru değişecek diye. Yemin ediyorum bak şimdi meşisi geldi.
Allah! Uy! Uy şuna uy! Senin bu pisliğin ne olacak?
Öf. Değişik koku var burada.
Mehmet sen evleneceksin. İstersen evin içine sıç.
Bu griydi.
Değişik koku var vallahi burada.
Şuna bak. <laughs> Şuralara ne olmuş? Buranın pisliğinden. Tavana bak, <laughs> tavana.
Vallahi kız istemeye ilk gün kabul ediyorsan zaten sonra kafamı ağrıtman diyeceğim ben.
İkiniz.
Aslan yatağından belli olur diyorlar.
Bu pis diyeceğim.
Vallahi doğru ya. Of.
Dayı sen niye maske takar?
Alerji yapıyor benim toz benim evet ya bilmem ya.
Bu ne oğlum sen kendinde değil mi lan? Kazık.
O aralara.
Ben şunu aytanım. Uy uy.
Değil de bunun araları bile ne acaba araları?
Allah. Bir sığır bile sıssa el her gün altını süpürüyor lan sığır sıssa bile. Ahır bile her gün temizleniyor sığırın ahırı. Burada sen yaşaysan temizleyeceğim ben.
Ya o zaman bu sığırdan da kötü. Neyi bu?
Lan ben burada günlük ben temizlikçi miyim?
Bunu bir gün temizlerse bir gün.
Şimdi arkadaşlar evinizin neşesi yine bir oyunla geldi.
Bu ne ya? Uy!
Anasının babasının neşesi, evin güler yüzü, atraksiyonel memorial, marulkafa el piyarola mamete yıldırım. Şimdi bir oyun. Al kardeşim bunu karıştır. Anlatıyorum. Madem bu odanın pisliğinden şikayetçiyiz, ben değilim siz şikayetçisiniz. Madem bu odanın pisliğinden şikayetçiyiz, şimdi 3 tane zarf var. Birinde patron, ikisinde işçi yazıyor. Patronu seçen şuraya koltuğa oturur, çayını kahvesini yapar.
Ha?
İki işçi de ister 5 saat ister 10 saat burayı pırıl pırıl temizler. Patron şurayı yap der, burayı yap der, istediğini yaptırır ama finalde bu oda temizlenir.
İnşallah bana çıkmasın da.
Herkesin elinde kendine. Herkesin elinde kendine. <laughs>
Yok ben.
Amına koydum ya.
Kafamı şişirme, kazma.
Anladınız mı? Zarfı kim çekerse o çalışmıyor.
Vallahi evet bu evin patronu da kralı da benim. Bak bacak bacak üstüne nasıl duruyorum? Patron gibi değil mi?
Vallahi bu işin var ha, patronu kralı yok. Herkes şansına kusacak bu. Öyle ben temizleyin de ne diyorsunuz diyorsunuz mu?
Vallahi ama senin bu besane ahır seninse senin sığır sıçtı sen temizleyeceksin. <laughs>
<laughs> Hayır öyle senin sığır olursa
Sığır benim mi yalnız?
He?
yarısı da seni.
Yarısı da senin sığır benim mi?
Aa ben sığır olduğumu kabul ettim yani.
Ovadan mı tuttun geldi? <laughs> Allah Allah.
Aa ben bir anda sığır olduğumu kabul ettim. Sığır senin sığırı falan demeye.
Bu ne ya? Uy.
Abo.
Vallahi Mehmet hakikaten olmuş.
İsmail gerçekten bu vara paklanmaz.
Sen burada bir de yayın yapıyorsun değil mi lan?
Evet.
Ben yemin ediyorum o süpürgeyi buranın bokuna yaktım. Bir üç çuval pislik çıktı.
Ya arkadaşlar pislikten şikayetçi misin?
Oğlum sen şikayetçi değil, oturan sensin, yaşayan sensin. Bana ne? Benim niye karnım ağrıyacak?
Ben sana soruyorum. Sen şikayetçi misin pislikten? Sen şikayetçi misin?
Şikayetçiyim ben.
Şikayetçiyim.
O zaman arkadaş seç kar zarfları. Uzatmaya gerek yok. Kar değiştir. İlk kim? Babam.
O bitti karamelli sepeti ondaysa bundaysa çık.
Annem alsın ya, ben tam şey yapamadım. Şansıma bırakıyorum.
Şimdi ben çıkarsa ben temizleyeceğim. Bir kişi mi temizleyecek bunu, iki kişi mi?
İki kişi temizleyecek.
Siz bana de, çıkmasa size çıkarsa ikiniz temizleyeceğim.
Evet.
Bana çıkarsa bana ikimiz temizleyeceğim.
Evet.
Sen gene bulaşmayın işe.
Hayır, üçümüzden biri patron olacak işte. Seç, babam aldı zarfını.
O onda bunda şundadır. Mavi boncuk kimdeyse bu oyun ondadır. Kaderime. Heh.
Bana da bu kaldı.
İnşallah çıkmamıştır bana.
Açıyorum. Ben açıyorum ilk.
Herkes kader, kader ne kusacak? Ne bileceğiz?
İşçi. Ben çalışıyorum.
Vallahi.
Benimki? Ne?
Oo, patron.
Aaaa!
Evet sikerim vallahi bunda hile var. Amına koydum. Yarrak.
Ne hilesi kendin? Oo, parmak sallaydın öyle.
Mehmet, niye İsmail Kadir karıştırdı aldı?
Yo bende de bir iş var.
İsmail ikile ikile. Bak süpürge al gel.
Daha süpürge orada.
Her zaman ben süpürge böyle bakıyordum.
Hadi abi itiraz etme, ikimiz temizliyoruz. Anne geç patron koltuğuna. Çöp poşetleri gelsin.
Öyle oturam.
He sen tozlu kay ben amına koyacaksın senin odağında, pisliğinde, temizliğinde ya.
Maskeni tak.
Vallahi bırak.
Ne maskesi ya?
<laughs>
Maskeyi de.
İnşaatta mı çalışıyor maske takacağım?
Vallahi bir çay kat desem 40 laf ediyor. Çayı kat da git. Zile
Anne.
Amına koydum vallahi
basacaksın, çayı kat da git.
Şey vardı
ya.
Bir çay bile katma.
burada.
Aciz. Kolay kolay paklanmaz da. İsmail hadi fırçala. Çakman onunla bunun oynar otur.
Gel abi.
Allah'ım bugün nerede varmış İsmail süpürge gördüm.
Bu ne?
<laughs>
Lan bunun evet aynı rengi de değişmiş oğlum bu şey gibi ya lan şapka gibi. Keşke ben bu şapkayı evvel taksam sen olmasaydın amına koydum. <laughs>
İsmail boş laf etme be. İsmail orayı bile sil, ben getirdim.
Amına koydum. Şimdi ben burada süpürge süpürüyor olmazdım ya. <laughs> Amına koydum.
Geride kal.
Ananı avradını s**tüm hale bak ya. S**erim vallahi böyle adaleti kanuna. Hocam vallahi.
İsmail fırçala fırçala.
Amına kompeti atan başkası amına koyayım.
Ben her gün aşağıda İsmail öteki işi.
Ya benim suçum ne?
O işi tuttuğunda ev temizlemek marifet bir işi bitirdi mi temizlediydim.
Ya sen hiç onun ucundan bir şey tut.
Bu poşete doldur öyle dağıtma.
Za onun ucundan tutuyor bir işe katalım uçuyor. Bizim köyde bir laf vardır amına eşek bile yardım edilir diye. Bu bir yardım et kız tamam.
Ben mi işe değil ne kat ben böyle bir şeye bir daha elime geçmez. Kat.
Rıza tamam sen patronsun ya.
Ha.
Patronlar bir şey yapmaz mı ya?
Sen ben bir şey der ki ediyor musun? Bak bir sırta bir tane tel atlet mi sen?
Ne atlet? Ben
O bunlar patlamamış
Mesela mesela.
atlet.
bunların hiçbiri. Allah Allah.
Anam anam s*** amına kodumu çocuğu.
Allah.
S*** vallahi seni.
Mehmet vallahi bak Gider.
Elleme
Oğlum bunlar harbi de...
Lan dur lan. Valla. Ama oğlum biz yeni süpürdük ama.
İsmail şurada pislik buraya al gel. Burada sokulur lan. Poşete doldur aşağı süpürmem daha güzel.
Lan patlatma lan. Ben geçiyorum, sen patlama dedin, hepsini patlattım orada. O zaman sen patron dedik, tamam sen patronsun, azıcık yardım et kız. Abo o inatlaştı lan.
Allah'ım ne günleri varmış be. Fırçala İsmail, fırçala.
Vallahi giderim.
Yakışıyor. O pislik buraya al da şunu aynı süpürdüğünü dağıtma.
Giderim mi?
Poşetin içine kat biriktirdi.
Vallahi gider varım bak.
İşini biliyorsun gene lan. Abi adeli koş. <laughs> İki eliyle vallahi hamcayı vuruyor.
Amına koya batıran başkası.
Eldiveninde mi?
Sıçan başkası, İsmail temizle.
Gel bir de al bir iş olduğunu öğren.
Arkadaşlar ben tıkandım vallahi bak sesimden belli, ben bir de salıp geleceğim.
İsmail yan pırtma. Yan pırtma gel buraya. Kimden izin aldın da gel?
Ne yampırtması ya, 5 dakika dışarı çıkacağım, soluklanacağım, çatlatacağım siz beni ya.
Kimden izin aldın da gidiyorsun? Sen 8 saat çalıştın.
Hayret bir şeysin ya. Ölsem iyi mi?
Her süpürge süpüren ölüyor mu?
Ya ben tıkanım.
Keserim.
Ben tıkandım da kaçma, ben buradayım.
Yemeğine keserim. Sen 4 saat alırsın. 4 saat.
Erkekliğin %90'a kaçmakmış, haydi billahi. Oo, geliyor. <laughs>
Pırtma.
Ortim kaçtı ama Ortim haklı. Nefes darlığı çekiyor. Ona da çok yüklenmek istemiyorum.
Mehmet çok konuşma oğlum be. Fazla laf karın doyurma. Ortuna mortuna ortuna başlar. Endire temizle yürü. Başımızın bekleyecek. Kazma.
Anne o ne ya?
Pis pis diye oradan.
Ay, demek ki bir yere acıma yürü lan.
Şey ya, temiz hava alıyorum buradan. Şey az pisleştim orada dozda. <laughs>
Hani annemin de adı hava ya. Sen diyor kelime yaptı.
İsmail kıyılayıp oturma gir hadi yürü. Burası başınızı beklemeyecek.
Geldik hava geldik. Ha ne ettiniz? Ha hiçbir şey.
Bir iş bir eldiven takıyorsun.
Al bak şurayı temizledim.
Ha neyi
Bir o yana gidiyorsun eldiven
Az kaldı.
temizlemişsin ya?
takıyorsun.
Kız poşeti var açığı.
Elimi sürersin. Ben böyle seni adeli be.
Kız ama sen hakikaten kattarmışsın sen ha.
Ben bugünü bekle ipine çekiyordum. Böyle kenardan süpürerek geldi bana. Bura doldur öyle hepsini toplayıyor diye.
Şuraları al hadi, al şuraları kıfılama.
Bana evin içini batırıp da bak. Yiyor bokunu ev temizle tek vallahi bak sen ha.
<laughs>
3, 2, 1.
İş dedim mi kırılıyor, gezme dedim sırıdır.
Karı dedim mi sırrı, karı dedim mi sırrı diyor. Değiştirelim bence.
Kotsalla yapıyorum.
Göz sallamaya gönül şenlenmez. <laughs>
Oğlum patrona cevap verme lan.
Böyle patron ben çalışmış istifa ederim vallahi amına korum temizliğinde dükkanlı patronla.
Bunu doldur poşete pislik buraya al da şunu doldur.
Hayret bir şey ya. Öyle patronla çalışılmaz evet.
Sen temizleyemezsin ki öyle, malzemeleri kaldırmamız lazım.
3, 2, 1.
Ama yoruldun mu terledin mi diye sorarsan şöyle suratıma bir bak.
Gene baksana.
Her gün ben ne ediyordum Mehmet?
Sen nefes aldın geldin ya.
Mehmet!
Göze göze.
Yıllardır ben ne ediyorum? Hak İsmail'a diyorum. Ben geçen yemek içeceğim. Seneye varınca oturacaksın gene ne var? Kımış kımış etme.
Yoruldum abi be.
Çapadan mı geldi?
Tozlu kadı vallahi kadına bak, yüzüne bak, tere bak tere. Allah aşkına tere bak.
Ne o ne? Nasıl patron?
Mehmet sen bu işi yapacaksın. Gece lambası mı kaldı?
Dil es şuve ya ili murra murra es şuve ya ili murra ya yeli li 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 li.
Lan üstüme attırıyor bilerek bak.
Uy, bir daha uçtu yani. Vallahi billahi ne olmuş lan bu? İsmail Uğurcan masanın tutsana ne izlersen?
Kızım orada çıkacak oğlum pisliği izle, görmem sen. Hep senin bokluğun bu amına kodumu. Uğraştırıyorsun akşam akşam. Bu ne ya? Götünden ter çıktı ya.
Ey dayı.
Yok.
Abam kaça geliyorsunuz düğünlere? Pazarlık var mı?
Ne diyorsun kız?
Her şeyimiz var maşallah.
<laughs> Vallahi her şey.
Ara verdik bacım koronadan dolayı da. Aradayız. Başka zaman yaparsın düğünü. Oğlan mı çıkacak kız mı?
Var ikisinden de.
Allah ömür versin.
Maşallah her aletiniz var.
Var maşallah. Yok yok.
Eşkin yollarına kalaram, gözlerin gadasını alaram. Ne desen dözerem, neylesen nezerem, seni seven birisi olaram.
3, 2, 1.
Şöyle yapsam keşke de temizlense her yer. Selena. Lan.
3, 2, 1.
Şuna bak ne çıkıyor.
Ay Allah'ım, bu ne oğlum?
Zincir. 20 kilo zincir.
Akşamlar dur be. Çocuk sana geldi, burayı bir temizle be. Gitmiş işin şakşuka.
Çalışan biziz, yorgan bu.
Her lafa gazel kapçık ya.
Yo burayı ben temizledim işte.
Davul çalıyor, halı getirdi.
Aşağıya ben süpürdüm.
Silikonlu temizleyici. Suyu, tozu, kiri tutmaz. Cila etkisinde parlaklık verir. Etkin temizlik sağlar. Cam, metal, mobilya diyor.
Açsan ağzını amcık ağzı, onun ağzını döndür bir. Bana cırtaya alsana, cırtayı alttan cırtıl dedi.
Sili Mehmet. Kaşalayıp oturma.
Ne cırıltı?
Sürten içinde bir şey var.
Bilekli.
Ha ben bir şey.
Hem iş yapmıyorsun hem işe karışıyorsun ya. Anne şuna bir şey de ya.
Mehmet, batıran sensin, temizleyen sensin. Oğlum bizimle ne alaka? Biz boşa burada çene yoruyoruz. Batırka bana mı sordu?
Fırça nerede, ben burayı bir daha toplayayım ha.
Bir daha fırça. Aşağı süpürüyor.
Kerim hep sen başımıza bela getirdi. Hava karardı la. Çocuklar okuldan gelecek. <laughs> Yemek de yapmadım da. <laughs>
Nereye oğlum?
Sen karışma.
Hani leke çıkarıcı. Kokusu var mı?
Bakacağız.
Ha. Ömürlü oğlum, işini bileceksin sen vallahi. Deli!
Vallahi ben aşağıyı temizler lan.
Vallahi çok dökme.
Yo.
Kapat ağzını, dökülecek.
Burayı öyle öyle bir sıyırt.
Lan dipten gel.
Sık kendini bir götünü başına çalıyor.
Bak buraya sen suyu sıksana bir kirini.
3, 2, 1.
Bu arada kamerada leke yok arkadaşlar. Lens bozuk. Bir lens alacağız dedik 40 bin lira, 30 bin lira. Lens bozuk yani. Ben de biliyorum, ben de istemem sizin her videoda telefonunuzu ekranınızı silmesini ama lens bozuk.
Ağzını Seni telefonunu verir misin çok? Ha?
Çözeceğiz inşallah. Sana mı patron çıktı be?
Araş.
Mehmet sen her gün böyle temizlik etsen eder mi?
Ederim. Para verene de.
Batırgın.
Sen bana param veriyorsun. Armut kelle. O pislik buraya kırdığınız bili de aşağı koyun.
Kim kırdı onu?
Kıkılama, kıkılama. Saat 4'ten beri sanki 3 katlı daire temizlediniz be.
Kim kırdı?
Bülbülün yuvası kadar şeyi temizleyemediniz. Çayınız yok, kahveniz yok. Yarın benim evi temizlersiniz. Çayınızı, kahvenizi, çorbanızı yapılır.
Lan çocuğa gelmiş içi. Vallahi bak patlayacak şimdi ha.
3, 2, 1.
Pis.
Bana bir PlayStation 5 alın be.
Gelsin 5 ne oğlum?
Alırsınız siz be.
Ne o?
Atari.
Atari çocuk mu sen?
Senin atar oynama zamanı geç.
Götüne bokça. Çocuk sansın at herhalde ya. Böyle temizce olsa bir çay demlesen bile içsen olmaz mı? Çocuk var ya niye altından giriyor üstten çıkıyor. Paldır küldür her yere pislik.
Bu şey nesi koşu?
Hangi köşe?
Köşe yanlış. Hadi.
İşle o değerden o tarif ediyor.
<laughs> Aman Allah'ım. Gösteriyorsa kaldı ben demesem.
Şu hadi şurayı yap sen de. Şu köşeyi.
Evet.
Burayı o küçük masayı.
3, 2, 1.
Ana ben acıktım ha.
Kim hazırlayacak hemen? Ben temizlik ettim de.
Kral.
Hem temizlik ettim hem hazırlaydım.
Kral hazırlayacak. Kral.
Kral nasıl diyor patron.
<laughs> Patron.
Ne var, komut mu?
Patron işçiye bakacak.
İşi yemeğini vereceğim. Açay oynamaz.
Yemek ait değil. Elinizi ayağınızı yıkan, götünüzü çırpın gidin.
Hani ben çalışıyorum, şuna bak ne yapıyor ya. Ayıp değil mi?
Karnı acıkmış bir ekmek yiyin.
Ne ayıp ya?
Hiç de bir tok olmadın ha. Hiçbir tokun demedin ha.
Vay amına koyayım.
Temizlemiş oluşu gari. Güle güle otur lan.
<laughs>
Ay oğlum batırma lan, yazık bak tertemiz lan.
Yani böyle kaç gün durar bu sizce?
2 gün üç diyemem.
Vay be.
Sen yoruldun mu?
Ya şükür ya, yormadı da. Tozlu kadı ben çok pis. Pislikli kadı.
Annem gerçekten ama hakkını verdi. Bu evdeki sera işlerinde, bahçe işlerinde, pikniğe gittiğimizde, annem mutfakta mutfak işlerinde, pazara giderken hep bu patron işçi muhabbetini yapalım mı? Sizce nasıl olur? Sürekli sürekli evde iç dünyamızda bunu yapalım. Mesela seraya gidiyoruz, camakene gidiyoruz ya da bahçeye gidiyoruz.
Aç etseniz sevinirim.
Mesela bahçeye indik, patron işçi yine zarfı çektik, çektik, yine sen yine aynısını, biz işleri yapıyoruz.
Oh.
Nasıl olur?
Ben olmaz.
Ama sen söz dinlemeyeceksen olmaz.
Niye mızıyorsun lan?
Ben yoruluyorum ben.
Yoruldum, bittim, güzel oldu. Bura odamı sevmeye başladım. Yani video saat 11'e geldi. Şimdi silemediğim yerler var. Camları mamları, şu masanın altlarını, cartları, curtları sileceğim. Bittim ama videoda çok...
Yarın siliyor camı da.
Aynen. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten çok yoruldum. Bize destek olmak isteyenler abone olabilir. Odamda da kendi iç dünyanızda sevdiğiniz, kullanmadığımı gördüğünüz, kullanmıyorsun, köşeye atmışsın, duruyor dediğiniz yerleri abone olanlara vereceğim. Çekiliş gibi. Şunu isteyip abone oldum diyenlere, abone olanlara vereceğim. Odada istediğiniz şeyleri, kullanmadığım, gördüğünüz şeyleri. Çok samimi söylüyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeniz yeter. Bizim için en önemlisi beğeni, sonra abone olmanız, sonra yorum. Kendinize çok iyi bakın. Söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Arkadaşlar buradan ben de kendi fikrim 25 yıllık böyle ev hanımlığı yapan kişileri bence sigortadan emekli yapacağım. Doğru mu? Bir işçi gibi çalışıyorlar. 25 yıl böyle bu işe verdiyse Direkt emekli yapacağım. Buradan meclise öneri sunuyorum. <laughs>
Sen ne diyorsun anne?
Bayanlara saygılar, bayanlara saygı duyun.
Ben ne diyeyim, zorluğu gördüler, bana hak verdiler.
Patron.
Şimdi karınları da açık, bir de benden yemek istiyorlar.
Bir temizlik üstte yemek.
Bir temizlik, bir yemek, bir tarla işi, bir ev işi. Kendinize iyi bakın.
Yatak işi bunu yapar iki kişi.
Hepinizi seviyorum.
<laughs>
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, bizim ailemize destek olmak istiyorsanız, bu kanala destek olmak istiyorsanız abone olun. Sonra da beğenin, paylaşın. Doğa eşe dost herkese atın. Görüşürüz. O da temiz. 2 gün daha idare eder gibi. Hadi Allah'a emanet olun.
Hoş kalın, dost kalın dostlarım. Saygılar. Ben İsmail Yıldırım, sizi öpersem çıldırtırım.